Bana yaşattığın her şey için benden özür dile.
Nereden öğreneceğim? Gülendam söyledi. Nereden öğreneceğim?
Olur da abim bir şey duyacak olursa bu evden cenaze çıkar. Ya seninki ya benimki.
Bize çektirdiği acıların aynısını çeksin istedim. Hepsi bu.
Defolun çıkın gidin hayatımızdan.
Dizinin yeni bölümünde Deva'nın hamilelik haberiyle herkes şaşkınlığını gizleyemeyecek. Deva bebeğin babasının kim olduğunu saklayacak. Gülcemal ise artık öfkeden gözü hiçbir şey görmeyecek ve Deva'nın kendisine ihanetinin bedelini çok ağır ödetecek. Mert bir şekilde Gülcemal'in elinden kurtulacak fakat artık konaktan uzaklaştırılacak. Gülcemal Deva'nın bebeğine sahip çıkacak, ona baba olacak. Gara Ana kızını koruyamadığı için kendisini suçlu hissedecek. İbrahim tüm olanlar yüzünden Gara Ana ile tartışırken Deva onları duyacak. Annesini gizlediği için İbrahim'le arası açılacak. Dizi çok güzel ilerliyor, asla final olmasın diyenler yorumlarda kendilerini göstersinler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere, hoşçakalın.